Evet sevgili arkadaşlarım, yeni videoyla yine karşınızdayım. Yine soru çözüyoruz, yine tekrar yapıyoruz. O zaman vakit kaybetmiyoruz. Hemen soru geliyor ve tekrar etmeye devam ediyoruz. Haydi gelsin bakalım. Güzel atlar ülkesi. Ne demek? Kapadokya. Kapadokya. Güzel atlar ülkesi diye nitelendirilen Kapadokya'daki Ürgüp Göreme'de gelişen turizm faaliyeti ile aşağıdakilerden hangisi benzerlik gösterir diyor. Yani aslında şöyle düşünmek lazım. Ürgüp Göreme çevresinde bizim gördüğümüz şey ya da turizme sahne olan şey ne hocam? Yer şekillerine dayalı turizm. Yani biz orada gittiğimizde peri bacalarını görüyoruz. O zaman bizim şıklarda arayacağımız şey aslında yer şekillerine dayalı turizme sahne olacak, konu olacak bir şey olması lazım. Ne var hocam? Bakınız Denizli Pamukkale. Pamukkale'ye gittiğimde ben travertenleri görecek miyim? Evet. Travertenler yer şekillerine dayalı turizm içerisinde değerlendirilecek mi? Evet. O zaman, o zaman dur şunu biraz daha okunaklı yazayım. Çok çirkin yazdım ya. Üf, kendimden utandım gerçekten. <laughs> Peki siz biliyorsunuz da. Travertenler. Güzel. Hocam Erzurum Palandöken kış turizmi merkezidir. Kış turizmi. Antalya Kemer yaz turizmi merkezi. Ee, Mersin Kız Kalesi yaz turizmi ya da kültür turizmi olarak düşünülebilir. Bursa Uludağ kış turizmi merkezi olarak karşımıza çıkar. E böyle bir durumda doğru cevabımız A seçeneğinde verilmiştir sevgili arkadaşlarım. A seçeneği bizim için gayet uygun bir seçenek olarak görünüyormuş. Peki hemen gelsin diğer soru. Turizmi geliştirmek için Türkiye'de dünyada olduğu gibi birçok önlem alınıyor. Bu önlemler turizmin her alanıyla ilgili aslında. Peki diyor ki aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de turizmi geliştirmek için alınacak önlemler arasında yer almaz? Hocam ulaşımı çeşitlendirmek ve kalitesini artırmak turizmi canlandırır mı? Kesinlikle evet, canlandırır. Kesinlikle. Ulaşabildiğin alanı tekrar tekrar görmek istersin ya da ulaşımın kolay olduğu alanlara insanlar gitmek ister zaten. Alternatif turizm faaliyetleri oluşturmak kesinlikle. Yaz turizmi için gitmişse bu adamı kültür turizmine de yönlendirebilirsin. Doğa turizmine de yönlendirebilirsin. E gayet de güzel olur. Gezer, gezdikçe para harcar. İstediğimiz şey de o zaten. Doğal güzelliklerin sayısını artırmak. Ne?
Hey come on. Hey come on. Ne demek doğal güzelliklerin sayısını artırmak? Adı üstünde doğal zaten. Sen bunun sayısını nasıl artıracaksın? Bunun bir çözüm yolu varsa lütfen siz de söyleyin, ben de çok merak ettim. Peki turizm tesislerinde dünya standardını yakalamak, evet kötü değiliz. Bu anlamda iyiyiz. E, otellerimiz vesaire gayet iyi, dünya standartlarına yakın. Peki altyapı çalışmalarında doğal güzelliklere zarar vermemek elbette ki var. O güzellikleri insanlar görmeye gelecek diye düşün. Doğru cevabımız Ceyhan seçeneğinde verilmiş kardeşler. Peki haritada gösterilen alanların hangisinde hidroelektrik potansiyelin en az olması beklenir? Şimdi dikkat edin. Hidroelektrik potansiyelin az olması için eğim ve yükselti az olmalı ki hidroelektrik potansiyel az olsun. E biz de eğim ve yükseltinin az olduğu yer arıyoruz. O zaman böyle bir durumda sevgili kardeşler şu kafadan gitti gibi sanki, ha? Değil mi? Orası çok hızlı akarsuların aktığı bir yer, hatta Çoruh oradaydı. E şuraya geliyorum, Doğu Anadolu bölgesinden bahsediyorum. Burada Canik Dağları'nı kaptırıp giden Kızılırmak <clears throat> ve Yeşilırmaklarımız var. Hidroelektrik potansiyelleri nispeten iyi, fena değil. Dağlık engebeli bir arazidir iki numara. Hatta burada Bey Dağları vardı değil mi? E o zaman buranın da yine hidroelektrik potansiyeli yüksek. Ama bir numaralı alana dikkat et, Marmara. Eğim ve yükseltinin az olduğu bir yer. E böyle olunca akarsular yavaş akıyor. Yavaş akması demek de hidroelektrik potansiyelinin az olması anlamına geliyor arkadaşlarım. Bu nedenle doğru cevabımız A seçeneğinde verilmiş. Peki. O zaman hadi başka bir soru gelsin. Bu neymiş ya? Vay be. Milattan önce onuncu yüzyılda Küçük Menderes. Ha, bak buradan bir şeyler bulabiliriz. Küçük Menderes Nehri'nin Ege Denizi'ne döküldüğü yerde kurulmuş Ege bölgesindeki antik kent. Ege bölgesinde bu Küçük Menderes'in döküldüğü yer sevgili kardeşler Efes antik kenti zaten. Yapımına bin altı yüz seksen beş yılında başlanan, doksan dokuz yılda tanımla, tamamlanan Doğu Anadolu bölgesindeki saray. Hocam İshak Paşa Sarayı olabilir mi? Kalorifer sisteminin kullanıldığı Doğu Beyazıt'ta bulunan, Doğu Bayazıt, Beyazıt. Burada bulunan olabilir mi Ağrı'da? Evet olabilir. Göçmen kuşlar için önemli bir yaşam alanı oluşturan gölü ile ünlü Marmara bölgesindeki Milli Park. E kuş diyor, Kuş Gölü ya da diğer adıyla Manyas Gölü olabilir mi? Evet. O zaman hocam Efes, birincide Efes olmak zorunda. İkinciye ne dedik? İshak Paşa Sarayı olmak zorunda. Üçüncüye ne demişiz? Manyas Gölü. Diğer adı da Kuş Gölü'dür zaten bunun. O da cevabımızın C olduğunu gösteriyormuş bize. Tamam. Güzel. Bunları anlaştık. Peki hadi hemen yeni soru gelsin.
Aşağıdakilerden hangisi herhangi bir ülkede sanayileşmeyle birlikte ortaya çıkacak durumlardan biri değildir? Sanayileşmeyle birlikte ortaya çıkmaz diyor. Peki ihracattan, yani ne demek bu? Dış satım. Dış satımdan elde edilecek gelirin artması. Evet artar. Kişi başına düşen milli gelir. Evet, para kazanıyoruz. Devlet zenginleşiyor. Devlet zenginleştikçe kişi başına düşen milli gelir de artıyor. Kent nüfusunun kır nüfusundan fazla olması. E tabii ki sanayi tesisleri kentlerde kurulacağına göre e insanlar tabii ki kentte yaşayacaklar. Enerji tüketimi artar diyor. E tabii ki enerji tüketimi, sanayi daha fazla elektrik kullanıyor. E artacak. Ham madde ihracatının artması. Arkadaşım ben sanayileşiyorum. Ben gelişiyorum. Elimdeki var olan ham maddeyi niye satayım? Kendim işlerim. Bu ancak sanayinin olmaması durumunda geçerlidir. Sanayi gelişmemişse mecburen ham maddeyi satarsın. Oradan da işlenmiş halini alırsın şeklinde bakmak lazım buna. O zaman doğru cevabımız Edirne seçeneğinde verilmiş arkadaşlarım. Tamam, bu bize uygun değilmiş. Peki. Diyor ki aşağıdaki sanayi kuruluşlarından hangisi ham maddenin temin edildiği yerde kurulmamıştır? Yani sanayi tesisi var ama ham maddeye yakın yere kurulmamış diye soruyor. Peki bakalım. Samsun'da bakır işletmesi. Samsun'dan bakır çıkıyor mu? Hayır. Bunun kurulma nedeni ulaşımdır. Samsun'un hem liman olma özelliğinden faydalanacağım hem de demir yolu bağlantısı var içeriyle. Ondan faydalanacağım. Peki Seydişehir alüminyum tesisi. Aa, hocam Konya Seydişehir'de ha, alüminyumun ham maddesi olan baksit çıkıyor mu? Evet. E o zaman bunun kurulmasında ham madde önemliymiş sevgili arkadaşlarım. Peki Keçiborlu kükürt. Isparta Keçiborlu'dan kükürt çıkıyor mu? Evet. O zaman bunun kurulmasındaki neden de yine ham madde olarak çıkacak. Bandırma Boraks fabrikası diyor sevgili arkadaşlarım. Bandırma Balıkesir. Balıkesir'den bor çıkıyor mu? Evet. O zaman burada hani tam Bandırma değil ama ham maddeye niye yine nispeten yakın? Çünkü Balıkesir'in ilçeleri ham madde artı ulaşım diye düşünülebilir. Batman Petrol Rafinerisi. Batman'da petrol çıkıyor mu? Evet çıkıyor. O zaman bunu da yine ham maddeye alır isem hocam doğru cevabımız A seçeneğinde verilmiş. Samsun'da bakır çıkmaz. Oraya en yakın yer Kastamonu Küre. Tamam. Kastamonu Küre oraya aktarılıyor, orada işleniyor, ister dışarı ister içeri şeklinde düşünebilirsiniz. Doğru cevabımız A seçeneğinde verilmiş. Güzel. Peki gelsin. Yukarıdaki şehirleri gezen bir kişi <clears throat> sırasıyla Aşağıdaki sanayi kuruluşlarından hangisiyle karşılaşır? Nereye gitmiş? Batman, Karabük ve Bursa. Peki şimdi Batman'a giden adam, hocam petrol rafinerisi görebilir. Otomotiv göremez, dokuma göremez. Petrol rafinerisini gördü, otomotivi göremez. O zaman D ve A seçenekleri arasındayım şu anda. Karabük'e giden adam demir çelik tesisi görebilir. Dokuma görmez, silah görmez, silah görmez, demir çelik görebilir ama o da birinciden dolayı gitmişti. Peki Bursa'ya giden adam otomotiv tesislerini görür mü? Tabii ki evet. Otomotivin başkenti zaten Bursa. Değil mi? Bir sürü otomotiv firması zaten var. Hatta kendi otomobil fabrikamızı da biz oraya kurmadık mı? E kurduk. E tamam o zaman. O zaman oldu. Gayet de bizim için uygun bir durummuş. A seçeneğinde verilen sevgili kardeşler. Güzel soru. Bu tarz eşleştirme sorularını seviyoruz. Tuz Gölü'nün güneyinde yer alır. Tamam. Yatay yapılı platolar arasındadır. Ha. Üzerinde karstik şekillere yaygın olarak rastlanır. Tuz Gölü'nün güneyinde bulunan ve karstik şekillerden olan obrukların bulunduğu plato, Obruk platosu. Ne bekliyorsun? Çok da şaşırtıcı değil. Dikkat edin. Burada söylemek istediğim şey şu. Hocam yatay yapılı platolardandır. Yatay duruşlu plato ya da tabaka düzlüğü platosu diye geçiyor. Lütfen kalkıp da buna karstik deme. Sadece karstik araziye rastlanıyor. Karstik şekiller görülüyor. Oluşum kökeni Obruk platosunun karstik plato değildir sevgili kardeşler. Ve bunu Ö S Y M harita üzerinde işaretleyerek sormuştu. İşaretli plato hangisidir diye sormuştu. E o zaman o zaman biz de sözel ifadesiyle sormuş olduk bunu. Tamam? Böyle düşünün. Peki gelsin bir başka soru gelsin. Ovalar oluşumlarına göre delta, karstik, tektonik diye gruplara ayrılıyor. Hangisi karstik ovalardan biridir diyor. Konuşmuştuk değil mi? Hatta biz ne demiştik buna? Takkem demiştik. Takkem artı S S. Kimdi? Tefenni, Acıpayam, Kestel, Korkuteli, Elmalı, Muğla artı Salda ve Suğla ovaları vardı. Peki bunların içerisinde kimi vermiş? Bak Elmalı. Gayet güzel. Bunu yapıştırdın geçtin. Peki <coughs> diğerlerine bakalım mı? Bakalım. Amik Ovası bir tektonik kökenli ovadır sevgili kardeşler. Kayseri Ovası yine tektonik kökenli bir ovadır. Burada Develi için volkanik araziyle rastlanır. Volkanik arazi üstünü tamamen lavlar kapattığı için alanlar var olabilir. Bafra bir delta ovasıdır. Kızılırmak tarafından getirilen alüvyonların biriktirilmesiyle oluşmuş. Bursa Ovası yine tektonik kökenli bir ovadır ama Uludağ eteklerinde Uludağ'dan taşınan alüvyonlar biriktiği için dağ eteği ovası şeklinde alanlar da var elbette ki ama oluşumun kökeninde tektonizma etkili olmuş. Doğru cevabımız B seçeneğinde verilmiş arkadaşlarım. Peki gelsin diğer sorumuza da hemen bakalım. Anadolu. Anadolu üçüncü jeolojik zaman boyunca dış kuvvetlerin etkisiyle aşınarak deniz seviyesine yakın bir peneplen haline gelmiş. Evet. Anadolu üçüncü jeolojik zaman sonları ve dördüncü jeolojik zaman başlarında epirojenezle tekrardan yükselmiş ve bunun sonucudur diyor. Arkadaşlarım bakın, Anadolu dağlık engebeliydi. Aşındı, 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 aşındı ve Anadolu hafif dalgalı düzlükler haline geldi. Ve bir epirojenez daha yaşadık. Bu sefer bu hafif dalgalı düzlükler çevresine göre yüksekte yer almaya başladı. Biz de bunlara plato adını verdik. O hafif dalgalı düzlükler de peneplendi zaten. Yani bizim bugünkü peneplen dediğimiz alanlar, şey plato dediğimiz alanlar, düzeltiyorum, geçmişin peneplen arazileri zaten. Peki Anadolu toptan yükseldiğinde yüksek düzlüklerin oranı arttı mı? Evet arttı. Yüksek düzlüklerin oranı arttı. Sıra dağlar, hayır, bu orojenez olayı epirojenezle ilgili değil. Güney Marmara ve göller yöresinde çok sayıda göl oluşmuş. Bunlar tektonik hareketlere bağlı olarak oluşmuş göller, epirojenezle alakası yok. Karstik araziyle hiçbir alakası yok epirojenez sürecinin ve Doğu Anadolu'da tektonik ovalar artmıştır diyor. Horst Graben sistemiyle alakalı bir durum. Yani yine orojenezle açıklayabilirsin ama epirojenezle alakalı değil. Bu nedenle doğru cevabımız A seçeneğinde verilmiş arkadaşlarım. Tamam, güzel. Peki hadi gelsin bakalım sorumuz. Diyor ki haritada beş bölge taranarak gösterilmiştir. Bölgelerin jeolojik özellikleriyle ilgili hangisi doğru değildir diyor. Bir de, bir neresiymiş? Doğu Karadeniz. Tersiyer döneminde kıvrılarak yükselmiş antiklinal şekilli bir dağ bulunmaktadır. Tersiyer dediği dönem üçüncü zaman mı? Evet. Bizim Kuzey Anadolu dağları üçüncü zamanda kıvrımlanmayla oluştu mu? Evet, doğru. Peki ikide Paleozoik döneminde karasal ortamda oluşan taş kömürü yatakları. Paleozoik ne zaman? Birinci zaman. Birinci zamanda bizim Zonguldak çevresinde taş kömürü yataklarımız oluştu mu? Evet, oluştu. O zaman bu da yine doğru. Peki üçte Kuaterner döneminde çökme hareketine bağlı olarak oluşan grabenler bulunmaktadır diyor. Hmm. Yani dördüncü jeolojik zamandan bahsediyor. Ege Denizi, Ege bölgesi Kuaterner döneminde, yani üçün sonu dördün başında yaşanan bir durumdan bahsediyor muyuz? Evet. E o zaman o olabilir be hocam. Olabilir be hocam. Peki diyor ki dört numaralı yerde Kuvaterner döneminde alüvyon birikmesine bağlı olarak epirojenik çökme olayı yaşanmaktadır diyor. Evet. Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin getirdiği alüvyonlar bu alanlarda birikiyor. Bu alanlarda biriktikçe ağırlık artıyor ve buna bağlı olarak da çökme olayı yaşanıyor şeklinde bakmak lazım. Tamam. Peki hocam beşte Arabistan levhasının sıkıştırmasına bağlı olarak aktif volkanik dağlar bulunmaktadır diyor. Dikkat et, aktif volkanik dağlar diyor. Türkiye'de aktif volkan yok arkadaşlarım. Bizde aktif volkan yok. Bizim ülkemizde yani o bölgede volkanik dağlar var. Doğrudur. Ama bunlar aktif değil. Hepsi sönmüş volkan şeklinde düşünmek lazım arkadaşlarım. Anlaştık? Bu nedenle doğru cevabımız da Edirne seçeneğinde verilmiş zaten. Peki. O zaman sevgili kardeşler bu videolukta bu kadar olsun. Tabii sizi sıkmadan onun için böyle kısa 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 yaparak devam ediyorum. Bitti mi? Hayır, devamı gelecek. Yine devam edeceğiz tekrarlarımızı yapmaya. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgili arkadaşlarım. Hadi gelin yine tekrar edelim.